Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün neden bu kadar fazla enerjik girdik ve neden bu kadar fazla enerjiyiz hemen sizlere söyleyeyim. Çünkü iki bin on sekiz yılında tadı damağımızda kalan o muhteşem film Hayal mi Gerçek mi iki çıkıyor. Daha doğrusu iki bin on sekiz yılında tadı damağımızda kalan filmin ikincisi çıkıyor. Peki bu film ne zaman çıkıyor? İçerisinde kimler yer alacak, kimler oynayacak, nasıl bir senaryoya sahip olacak? Bugün bunların tamamını konuşacağız. Gerçekten mükemmel bir video olacak. Sizin de enerjinizin yükseleceğini fazlasıyla düşünüyorum. Arkadaşlar demeyin bu manyak ne yapıyor, <laughs> niye böyle hareketler yapıyor? Bugün Hayal mi Gerçek mi ikiyi konuşacağız. Çok güzel bir konu, çok önemli bir konu ve fazlasıyla bilgileneceksiniz. Fakat videoya geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz çok ayıp edersiniz. O ayrı mesele ama hemen gündemi kaçırmamak için aşağıdaki butonlardan abone olmayı unutmayın. Biz videoya gidiyoruz. Hemen abone olup gelin. Enes Batur'un ilk filmi Hayal mi Gerçek mi on dokuz Ocak iki bin on sekizde vizyona girmişti. Filmin içerisinde neredeyse bütün YouTuber'ların yer alması, hepsinin birer rolünün olması fazlasıyla dikkat çekmişti. Zaten bu dikkat çekmede tabii ki de hasılata ve izlenmeye yansıdı. Enes Batur'un ilk filmi olan Hayal mi Gerçek mi bir buçuk milyon kişi tarafından sinemada seyredildi. Bu gerçekten YouTuber'ların yaptığı filmlere karşı olan bakış açısını değiştirdi. Çünkü öncesinde Cumali Ceber tarzında filmler vardı. Kesinlikle Halil Söyletmez'in yapmış olduğu filme saygısızlık ya da emeğini hiçe sayarak bir şeyler söylemiyorum. Ama gerçekten de çok fazla seyirciye geçen, güldürünün bol olduğu bir film değildi. Enes Batur Hayal mi Gerçek mi filmini çıkarmadan önce medyanın YouTuber'lara bakış açısı gerçekten bambaşkaydı. Bunlar ne yapsa olmaz, çok kısa sürecek, hemen parlayacaklar ve sönecekler. Bu vasıfsızlar da kim yahu diyerek fazlasıyla sinirlenmişlerdi. Ama sonrasında Enes Batur Hayal mi Gerçek mi filmini sinemaya koydu ve bir buçuk milyon izlendi ya, işte onu sadece sinemaya koymadı. Hayal mi Gerçek mi filmi her anlamda eleştirilmeye açık. İçerisindeki oyuncuları eleştirebilirsiniz. Enes Batur'un bir film yapmasını eleştirebilirsiniz. Ya da kamera açılarını şöyle çekilseydi böyle çekilseydi ya da senaryoyu eleştirebilirsiniz. Ama bu film sinemada bir buçuk milyon kez izlendi. Arkadaşlar bu gerçekten sinemada çok önemli bir rakam. Bir de şöyle bir şey var. bir buçuk milyon izlendi de ne oldu yani? İzlenince çok mu kaliteli oluyor? İyi bir iş mi yapmış oluyorsunuz? Ha, siz sekiz yüz bin izlenince arabaların dışından sarkıp oley diyorsunuz. Çok iyi bir iş yaptık, bir milyon seyirciye ulaştık diyorsunuz. Enes Batur bir buçuk milyon izlenince ne oldu yani bir buçuk milyon izlenince? Ben demiyorum zaten çok fazla izlenen şeyler illaki kalitelidir diye. İlla kaliteli olmasına gerek yok ama bir buçuk milyon izlettiyse e bu da bir başarıdır yani, artık sindirin lütfen ya. Enes Batur Hayal mi Gerçek mi'nin bu başarısından sonra yahu benden yeni bir Cüneyt Arkın mı çıkıyor diyerek ikinci film için kolları sıvadı Enes Batur Gerçek Kahraman filmi çekildi, yayınlandı. E tabii ki de Hayal mi Gerçek mi kadar ne ses getirdi ne de o kadar fazla izlendi. Enes Batur'a göre yanlış vizyon tarihi ya da sosyal koşullardan dolayı izlenmedi. Ama o film gerçekten de izlenmezdi zaten. Hayal mi Gerçek mi'nin etkisi, Hayal mi Gerçek mi'nin reklamı ya da Hayal mi Gerçek mi kadar gerçekten oturduğunda izlenebilecek bir film değildi. Hayal mi Gerçek mi'yi gerçekten çok seviyorum, izliyorum ama Gerçek Kahraman'da Hayal mi Gerçek mi ne kadar güzelse o kadar kötü. Enes Batur'un Hayal mi Gerçek mi filminde o dönem sevgilisi olan Başak Karahan, Baturay Anar, yakın çevresi, Kafalar, Reynmen gibi isimler yer aldı. E tabii ki de bu isimlerin yer alması seyirciyi daha da kendisine çekti. Çünkü YouTube neredeyse komple o filmin içerisindeydi. Ama Gerçek Kahraman'da böyle bir durum söz konusu değildi. İkisini kıyaslamayı geçtikten sonra geçtiğimiz günlerde Enes Batur Cihan Albayrak'ın YouTube videosuna konuk oldu ve o videonun içerisinde Hayal mi Gerçek mi iki sorulduğu zaman iki bin yirmi bir sonbahar sonuna doğru Hayal mi Gerçek mi iki vizyonda olacak dedi. Bu bizim için mükemmel bir haber. Neden? Çünkü evet çok fazla böyle ilk serisi güzel olan filmlerin ikinci serisi güzel olmuyor genelde. Ama ben Hayal mi Gerçek mi iki için çok umutluyum.
Hayal mi gerçek mi Enes Batur ikinci filmi iki bin yirmi bir sonbahar sonu vizyonda.
Ayaz da çıksın.
Neden böyle ağzım dolu dolu tükürükler saça saça dedim bunu bilmiyorum ama çok umutluyum. Enes bir o rol oynayayım bir şeyler ya. Hayal mi Gerçek mi birincisi çekildiği zaman ben ortalarda yoktum. O yüzden herhangi bir şekilde Enes'in hayatında değildim. E şu anda ben de hayattayım. Ben de varım. iki bin on sekiz doğumlu olarak <laughs> ben de varım. İkinci filme beni de alın. Arkadaşlar bir kampanya başlatalım lütfen. Ne olsa yaparım. <laughs> Enes'in orada bana ışık tutuyorum değil mi? Böyle ses tutuyor mikrofona. Yok ya, güzel bir rol. Hayal mi Gerçek mi iki film aslında birazcık sarktı çünkü pandemi dünyada patlak verdikten sonra Enes Batur'un da herkesin olduğu gibi işleri aksadı. Aslında iki bin yirmi iki bin yirmi bir başları gibi düşünülüyordu bu film ama tabii ki de koronadan dolayı çekinilmedi. Çekinilmedi ama artık o muhteşem filmin ikincisi geliyor. Sonbahar sonunda Enes Batur Hayal mi Gerçek mi iki yayında. Bu filmin içerisinde neler olacak, kimler yer alacak, Enes Batur Hayal mi Gerçek mi biliyorsunuz ki Enes Batur'un gerçek hayatını konu alan bir filmdi. İkincisi de tabii ki de bunun devamı olacak ama çok daha farklı bir şekilde olacak. Enes Batur'un belki şu andaki hali belki de o filmin bittiği yerden başlayacak. Ama kesinlikle Ecenaz Üçer'in oynayacağı Mert Eren Bülbül, Ali Biçim, Mesut Can Tomay, Alper Rende gibi isimlerin oynanacağı söyleniyor. Söylenmekte. Hayal mi Gerçek mi iki mesela Enes Batur'un yine süper kahraman olduğu bir film olmayacak. Yine gerçek hayatını anlatacak. Çünkü biliyorsunuz ki birinci seride neler olduysa ikinci seride de genelde o oluyor. Yani Recep İvedik'ten yola çıkabilirsiniz. Yine aynı Recep İvedik, yine Recep İvedik'in hayatı fakat maceraları ve yaşadığı dönem değişiyor.
O yüzden de Enes Batur Hayal mi Gerçek mi ikide de Enes Batur'un gerçek hayatı konu alınacak. Güzel bir film olacak bence. Eğer Hayal mi Gerçek mi'nin ilk filminin üzerine çıkılabilirse, kalite olarak ki çıkılacaktır, üzerinden üç yıl geçti. Yani kamera açısı bile değişse bizim için yeterli. Çok daha fazla izlenmeye de ulaşacağını düşünüyorum. Enes iki bin on sekiz yılında kaç aboneydi? Tam olarak hatırlamıyorum ama şu anda on dört buçuk milyona yakın bir abonesi var. O yüzden yani kendi rekoru olan sinemadaki bir buçuk milyon izleyici rekorunu egale edip çok daha üstlere çatıya çıtayı sokacağını düşünüyorum. <laughs> Sosyal medyada hayal mi gerçek mi deyince insanların aklına hemen Başak Karahan geliyor. Çünkü Başak Karahan her ne kadar inanılmaz sahneleri bol olan bir isim de olmasa aslında her karesinde vardı Hayal mi Gerçek mi'nin. O yüzden de şu anda eğer Hayal mi Gerçek mi iki olursa Başak Karahan da oynayacak mı ya diyerek soranlar fazlasıyla var. Yani şunu gördüm ben, diyor ki Başak Karahan oldukça profesyonel bir insan. Eğer Enes Batur bir film teklifi götürürse Başak Karahan mutlaka kabul edecektir. Arkadaşlar nasıl kabul etsin? Nasıl kabul etsin? Dima var, nasıl etsin? Aslında insanların aklındaki soru şu: Hayal mi Gerçek mi'nin ilk filmindeki kadro ikincide de olacak mı? Yani bunun olması mümkün değil çünkü Rain Man'i ne yaparsanız yapın Enes Batur'un ikinci filminde oynatamazsınız. Başak Karahan'ın oynaması zaten imkansız. O yüzden de oyuncu kadrosunda bazı değişiklikler olacak. Eğer Hayal mi Gerçek mi iki filmi çok güzel bir şekilde reklamlanırsa, gerçekten senaryosu güzel, içerisindeki isimler de güzel olursa Enes Batur çok farklı bir şey yapabilir. Hayal mi Gerçek mi filminin I M D B puanının üç nokta iki olmasının sebebi insanların filmi izlemesi değil, Enes Batur'u sevmemesi. Sevseler belki iki olacaktı, belki dört olacaktı, orasını bilemeyiz. Ama gerçekten objektif olmayan yorumlar yapılmış. Daha bu videoyu çekmeden önce beyazperde nokta com nokta tr'ye girerek buna baktım. Sizler de bakabilirsiniz arkadaşlar. Reklam gibi olmasın ama yani yorumlara indiğiniz zaman bu çocuğu da sevmem, bunu izleyeni de sevmem, bunu çekeni de sevmem. Neyi seviyorsun hocam? O yüzden aslında objektif olarak baktığımız zaman Hayal mi Gerçek mi filminin başarılı bir film olduğunu görebiliriz. Gerek izlenme sayısıyla gerek de Enes Batur'un ilk filmi YouTube'dan çıkan birisinin film yapması olarak bakarsak başarılı bir iş. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim videolarımız büyük bir kamuoyu oluşturuyor. O yüzden de sizlere sormak istiyorum. Eğer Enes Batur Hayal mi Gerçek mi iki filmini güzel bir şekilde yaparsa, gerçekten içimize sinerse, senaryosu, içerisindeki oyuncular, çekilişi, reklamlanışı, her şey hoşumuza giderse, reklamlanması falan umurumuzda değil ama belki bizi cezbeder. Biz bu filme gider miyiz? Sizlere soruyorum. Ben şahsen giderim. Netflix'e düşerse orada da izlerim, sinemada da izlerim, izlerim. Ben, ben desteğimi veririm. Sizler gider misiniz? Hayal mi Gerçek mi iki filmine gider misiniz? Bunu fazlasıyla merak ediyorum. Ama demeyin Enes Batur'u sevmem severim. Herkes cevap versin buna. Gider misiniz gitmez misiniz? Bunu fazlasıyla merak ediyorum. Arkadaşlar mükemmel bir videoydu ya. Bu kadar fazla eğlendik, enerjiktik, çok güzel bir videoydu. E çok da güzel bir konumuz vardı. O yüzden Muazzam bir videoydu. Sizleri çok seviyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz çok ayıp ediyorsunuz. Onu zaten söylemiştim başka bir konu olduğunu. Onu sonra konuşacağız biz sizlerle. Hemen hızlı bir şekilde gündem hakkındaki olayları kaçırmamak için aşağıdaki butonlardan abone olun. Sizleri çok seviyorum. Lütfen olun ve bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay efendim. Bay bay. Lan Enes film yapıyor, bizim enerjimiz yerinde. Ha, geliyoruz. <laughs> Ben de oynayacağım ya.